Herkese merhaba. Hoş geldiniz. Bugün 17 Şubat. Hava 11 derecelerde. Bu Ahmet abinin arıları vardı. Buraya getirdi. İki tane sonradan. Ahmet abi hasta oldu. Artık tedavi görüyor. İnşallah tedavisi de başarılı olacak. Hastalığı yenecek. Allah'ın izniyle. Bu arılar buraya Ekim ayının sonunda geldi. Kek vermiştim bu arıya. Proteinli kek tüketiyorlar. Bu arıların hikayesini anlatayım size. Ekim ayında buraya geldiler. Geldiklerinde artık genişleteyim girişi. Arılarda besin yok denecek miktarda azdı. Ne bir kapalı yavru, ne larva, ne de yumurta vardı. Hiçbir şey yoktu. 29 Ekim'de bu arıları yavrusuz dönemde yakaladığım için oksalik asit püskürtme yaptım. Yani videoları var. Onları da bakarsınız isterseniz geçmişine arının. Oksalik asit püskürtme yaptım ve üzerine poşetle invert şurup verdim. Nüfusu az olduğu için üzerine poşetle verdim. Yakalayamaz diye. Ardından da kendisine tamamen sırlı bal olan çerçeve verdim. O çerçevede buydu galiba. Şu orta alan komple sırlıydı. Bakın şu kadar kalmış. Arka tarafını da tamamen bitirmiş. Yani arı mevcut balla beraber yemiş, tüketmiş, hayatta kalmış. Şu anda da nüfus olarak ilk geldiğinden daha iyi durumda. Yani bu arı sıkıştırılma yapılmadığı için kıştan çıkmaz denmişti. Duruma göre nüfus olarak gayet iyi kıştan çıkmış görünüyor. Burada açık nektar var. Bu tarafında çok az var, bahsine değmez az. Bu arının beslenmesi lazım. Çünkü vermiş olduğum, hayatta kalması için vermiş olduğum Ballı çerçeveyi yemiş bitirmiş. Yani bu arının hayatını kurtaran müdahale de oydu zaten. İlk başta yavrusuzken oksalik asitle yapmış olduğum varroa mücadelesi, ardından yapmış olduğum ballı çerçeve vermek. Bakın, bu arı kıştan söner derken burada kapalı yavrusu var. Ve yine bu tarafta da var. Üstte küçük bir bal kemeri var. Yavrunun üstünde polen var ve yumurta var. Harika. Ana arıları boyalı değildi bu arıların. Bir dahaki sefere boyama yaparım. Bu yavrulu bir çerçeve. Yani bu arının geçmişini, buraya geldiği duruma bir bakın. Şimdiki durumuna da bir bakın. Ve yine yavru alanı. Arının da ırkını bilmiyorum. Ana arının yavru deseni çok güzel. Bakın boşluk yok doğru dürüst. Maşallah. Gelen polenle beraber arı yavru yapıyor. Ve benim vermiş olduğum kapalı ana arı da burada. Ana arı da burada. Ana arının yavru sahası çok güzel. Bakın çok güzel yavru atıyor. Bu yani boşluğu yok. Bu ana arı ilk geldiğinde bir tane yumurtası dahi yoktu. Çünkü açlıktan perişan bir vaziyetteydi. Yavrusu da yoktu doğru dürüst. Ve şu anda da bu arı yine de aç. O yüzden kesinlikle besleme yapmam gerekiyor. Haftaya arılarıma besleme yapılacak. Nüfus olarak kendini gayet iyi çoğaltmış. Maşallah. Ama besin olarak çok zayıf. Bugün yapamam. Haftaya kesinlikle besleme yapacağım. Yani kendini kurtarmış olan arıyı açlığa terk edecek değilim. İki çerçevede kapalı yavru alanı var. Bu çerçevede bakayım var mı yumurta?
Yok, gözler parlatılmış ama yok. Bu kovanda gördüğünüz gibi kalkan tipinde. Giriş bu taraftan, çerçeveler bu şekilde. Eski Vakfıkebir tipi. Vakfıkebir'de bu şekilde çerçeveler vardı. Kovanlar hala kalmış. Ana arı buradaydı. Evet. Zayıf arıyı sıkıştırma yapmadan kıştan çıkarttık. Arıyı sıkıştırmak kıştan çıkartmaz. Arıyı kaynakları ve sağlıklı doğan yavruları kıştan çıkartır. Ahmet abinin ilk arı hayatta. Uçuş telini de genişlettim. Güzel polen geliyor. Şimdi ikinciye geçelim. Bu da ikinci zayıf olan arı. Bu da geldiğinde aynı hikayedeydi. İçinde hiç yavru yoktu. Durum bu. Bu şekilde kışa soktum. Eğer sıkıştırılma işlemi yapılsaydı iki çerçevelik bir arıydı. Kek verdim yine. Protein keki. Bu arı diğer arı kadar iştahlı çekmemiş keki. Şimdi durumuna bakalım. Aynı hikaye bunda da var. Kasım ayında ballı çerçeve vermiştim kendisine. Çünkü arı zayıf olduğu için vermiş olduğum besini hem sırlayıp hem gözlere dolduramaz diye. Bunda açık yem var. Sırlı değil.
Şimdi durumuna bakalım. Ekim ayında sıfır yavrusu olan arıyı kurtarabilmiş miyiz? Evet, bunun ballı çerçevesi hala duruyor. Diğeri tüketti. Bunda ise tüketim onun kadar çok olmamış ama buraları da tüketmiş yine. Evet, bu arıyı da kurtaran yine bu ballı çerçevedir. Yemli çerçevedir. Bunu hayatta tutan. Çünkü nüfusu o kadar azdı ki vermiş olduğum yemi işleyecek durumda değildi. Her ne kadar poşetle hazır yemden vermiş olsam bile o yemi de işlemesi gerekir yine de arıların. Bal vermedim sonuçta. Ve yavrulu çerçevesi. Ana arı da yine burada. Ana arı burada. İnşallah görünmüştür. Bu gözlerdeki nektarda kristalize olma durumu var. Bu yavru alanı, yavrulu çerçevesi. Evet, gözlerde kristalize olmuş. Ben kendim şeker eritip de vermedim. Hazır yemin de kristalize olacağını düşünmüyorum. Büyük ihtimalle toplanan nektar olmuştur diye düşünüyorum ama arı güçlenince onu söker. Diğerinde bir miktar yavru alanı vardı. Bunda da şurada el kadar bir yavrusu var. Çerçevenin diğer tarafında yine aynı. Polen toplayan arıları var. Güzel. Bu yine açık ballı. Şeker şurubu veya toplanan bal kristalize olmuş gözlerde. Ama ben kendim şeker şurubu vermedim. Bu boş çerçeve. Yine boştu zaten. Evet. Sıkıştırılmayan zayıf arı hala yaşıyor. Sebebi ise varroasının olmayışı ve ona gerekli besinin verilmiş olması.